Merhaba arkadaşlar. Bugün size Sabahattin Ali'nin Değirmen kitabını anlatacağım. yüz kırk dört sayfadan oluşmaktadır ve bu kitabı ben size birinci tekil şahıs tarafından anlatacağım. İsterseniz başlayalım. Bir gün karların eridiği mevsimdi. Göçebe çadırında kadın, erkek, çocuk, beygir ve eşek Edremit tarafına göçüyorlardı. Delikanlılar keman gibi enstrümantal aletler çalarak yürüyor, genç kızlar ise türküler söyle, söylüyorlardı. İkindiye doğru zeytin ağaçları arasında değirmen gördüm. Oraya çadır kurmak hiç fena değildi. Çadırı kurmadan Atmaca klarnetini alarak çalmaya başladı. Aradan epey bir vakit geçti. İşler iyi gidiyordu. Kadınlar sepet satıyor, erkekler ise düğünlerde çalgı çalmaya giderek para kazanıyordu. Bunlardan biri de Atmaca'ydı. Atmaca heybetli bir delikanlıydı. Simsiyah saçları, koyu gözleri üzerinde süzülüyordu. O yüzden biz ona Atmaca derdik. Hiç sevgilisi yoktu bu çocuğun. Her akşam değirmenin önünde çalgı çalarak ahenk yapıyorduk. Değirmenci şimdilik bir şey çalmadığımız için memnundu. Kızıyla birlikte bağdaş kurup otururdu. Kızı köylü güzeliydi. Bu kızın yuvarlak yüzü ve uzun örgülü saçları vardı. Ama hep üzgündü. Bu kız sakattı. Küçükken kolunun birini değirmen çarkına sıkıştırmıştı ve bu özelliği diğer insanlardan onu ayırıyordu. Değirmenin önünde erkek çocuklarla su fışkırtmacı oynayan akranlarını duvara yaslanarak istek dolu gözlerle bakıyordu. Ama ne kadar istese de yapamıyordu. Atmaca değirmencinin sakat kızına vuruldu. Atmaca kimseyle konuşmuyor, düğüne gitmiyor, sadece geceleri değirmenin altında oturarak gözlerini kıza dikerek çalgı çalıyordu. Atmacanın kanatları düşmüştü. Değirmencinin köye indiği zamanlar taş sedirinde kız da oturup tırnaklarını sert kayada gezdirirdi. Bir gün Atmaca'yı çağırdım ve kavak fidanın arasında oturduk. Ben seviyorsun dedim. O ise başını sallayarak öyle dedi. Ne yapacaksın dediğimde bana şöyle cevap verdi. O kadar kız peşime düştü. Ama ben şu an kolu olmayan bir kızı seviyorum. Belki de o beni seviyor. O kadar ısrar ettim kaçalım diye. Ama onu benim onu hep ayıplayacağımı düşünerek bana buralardan git dedi. Gene kadınları büyü okuyor, fena ruhları Atmaca'nın imdadına çağırıyorlardı. Atmaca yanıma geldi ve akşam değirmende ahenk yapacağım dedi. Yağmur çiseliyordu ve bunu ona söyledim. O ise değirmenin içinde yapacağını söyledi. Ama akşamları değirmen çalışıyordu.
Hepimiz değirmendeydik ve değirmen çalışıyordu. Değirmenci ve kızı duvarın dibindeki sedire oturdu. Atmaca gözlerini kıpırdatmadan kıza bakıyor ve klarnetini çalıyordu. Klarneti fırlattı ve değirmencinin kızına gözlerini dikti. Bir anda değirmen çarkının yanına yavaşça gitti. Kolunu çarka koydu ve çark kolunu kesti. Artık onun da sağ kolu yoktu. Sendeledi ve yere düştü. İşte bu bir çingene hikayesiydi.